Merhabalar, merhabalar arkadaşlar. Evet, LoL Mobile Wild Rift karşınızda. Ve Yasuo vs Yasuo yapacağız büyük ihtimalle midde. Bakalım nasıl olacak. Ya çok güzel olmadı mı sizce? Mobile gelmesi. Yani dışarıda işi olanların, LoL hasreti çekenlerin bence yardımına koştu. Tabii ki daha Türkiye'ye gelmedi. Şu an kapalı beta aşamasında. Ben Tayland sunucusuna bağlandım bir şekilde.
Welcome to Wild Rift.
O şekilde oynuyorum. Tek
Follow the wind, but watch your back.
kılıcımızı çektik işte. Adını unuttum kılıcın. Tek kılıcı değil ama. Bilmiyorum tam olarak.
Minions have spawned.
İsmi aklıma gelmedi. Büyük ihtimal Yasuo gelecek karşıma.
Kill me? You can try.
Beni öldürmeyi deneyebilirsin diyor. Güzelce vurduk kafasına bir tane. Bak bu adamda ping yok işte arkadaşlar. Bizde ping var. 300 pingle oynuyoruz.
Is for the guiltless.
Zor ya. Hele ki Yasuo'ya 300 pingle oynamak aşırı zor. Güzel hasar bıraktık abi adama.
I alone decide my
Düz vuruşlarla devam ediyorum. Çok tatlı bir hasar bıraktık.
This blade never.
Şimdi o yemleri yiyecek gelecek.
I'll give you the easy way out.
Öldü.
Justice.
Tatlı bir hasar bıraktık.
That's
First blood. You have slain an enemy.
Master'dan korkmalı mıyız?
People keep running into my.
Vurmuyor ama.
I alone decide my fate.
Master'da bir garip oynamıyor mu sizce?
One step
Oo, Master kardeşim. Neyse Yasuo geldi. Yasuo bizi keser mi? Hortumu yok. Çok güzel. Ben dönüyorum abi ya. Ya da dönmeyeceğim.
just looking for a road home.
Şuradaki şeyleri yiyeyim. Patlangaçları. 1400 altınımız var.
Ally slain.
Yasuo bir şey aldım ki acaba yani. Çok tatlı bir hasar bıraktık.
Middle turret is under attack.
Sleep is for the guilt.
Evet, dağa taşa attığımız bu. Bence o adamda da İkimiz de kaçırdık. Bu adamda da mı ping var ya?
One step ahead of the past.
İsmi de şeyci ama. Bilmiyorum. Varsa varsa en fazla 170 falandır yani onun pingi. 300 pingde oynuyoruz ya. Ne alalım? İlk bu mu çıkılıyormuş ya buna?
Ally slain.
Ben bunu çıkacağım. Tamam. Çok güzel.
I will not forget who I am.
Bunu da alalım. Statik çıkalım bakalım nasıl olacak. Sağlam hasar bırakırız ama. Direkt EQ yapacağım.
I will not die dishonorably. Just looking for a
Ultimiz açık. Ama kule altı atmayacağım tabii ki. Klasik 800K'lık yapmayacağım.
Ally slain.
I alone decide my fate.
You have slain an enemy.
Çok tatlı bir kill daha.
I will follow this path to the end.
Kuleye vurmayacağım. Aşağıya bir gank atmaya çalışacağım.
Enemy slain.
Gerçi aşağısı da bayağı iyiymiş zaten. Takım iyi.
Enemy slain.
Is for the guiltless.
Sayılır. Master Yi'leri bir garip oynuyor. Bu adam beni keser mi? Ultisi var. Dikkatli oynamak lazım. Aldıma bir Q edecektim. Tutmadı.
Start what I'll finish.
Ha, bizde de Master Yi varmış.
The dragon has spawned.
Daha yeni görüyorum. Evet, düz vuruş atamadım.
Enemy slain.
Neyse. Master kesti ama.
I will not die dishonorably.
Hayır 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 hayır.
Double kill. Enemy slain.
Ya.
Enemy double kill. You have been slain.
Geri çektim ama olmadı. Kanka sen bana o mahvolmuş aldıracaksın da. Ben almak istemiyorum. Şunu da almış bulunduk. Şunu çekeceğim ya. Yok mu bunluk bir şey? Ha, zaten tamam.
Justice.
Enemy slain.
That's a pretty word.
Şimdi statik nasıl vuracak bakalım.
Middle turret is under attack.
Of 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 of.
Bottom turret is under attack. You have slain an enemy.
Adam eridi be. Şunu bir tuttuk.
You have slain an enemy.
Çok güzel 2 kill daha.
This blade never gets any lighter.
Ally slain.
O adam keser bizi o zaman. Hiç girmeyeceğiz. Şöyle kule altı 2-3 farm yapıp zaten
I will not forget who I am.
Bottom turret is under attack. Enemy slain.
çok güzel, adam da statiği patlattık.
One step ahead of the pack.
Çok güzel. Şimdi giriyorum.
The Rift Herald has spawned. You are on a killing spree.
Öldü. Karşıdaki Yasuo büyük ihtimalle hiç bilmiyor.
Honor left a long time ago.
Aslında Master'da keseriz de. Deneyelim mi?
Justice. That's a pretty word.
Gel Master.
Ally slain.
Master da sıkıntılı biraz. <laughs> Bak şurada bekliyor. Ha, gitmiş. Bizim Master geldi kanka. Benim minyonlarımı elleme minyonlarıma.
Just looking for a road home.
Master burada gözüktü. Yasuo burada gözüktü. Ölürsek de güzel bir parayla geri döneceğiz abi. Baba attıktan 2 saat sonra geldi W. Nasıl bir oyun dönüyor burada ya? Neyi bekliyorsun kanki? Şuraya da bir tane bırakalım da.
Sleep is for the guiltless.
Top turret is under attack.
Gelirler falan.
Enemy slain.
For fools.
Ulti atmayacağım diyecektim. O adam bana atacak ihtimalle, o da atmadı. Belki de gözü kesmedi adamı.
I will follow this path until the end.
Gel şimdi bu minyona diyecektim, gelmedi. Abicim canın var daha, sen niye alıyorsun onları ya? Bana da aldırtacaksın. Base atmak istemiyorum ya.
I'll find the easy way out.
Gel. Gel ben seni keseyim şimdi. Sen beni bu canla kesemediysen.
I will not forget.
Sen canla kesemezsin bu arada. Hadi bakalım.
Rampage.
Hadi bakalım.
Enemy killing spree.
Karşıdaki kim kasmış abi?
People keep running into my blade.
Blitzcrank 4-1. Güzel. Şunu bitirelim. Sonra ne var Yasuo'ya çekebileceğimiz?
Enemy rampage. Bottom turret is under attack.
Bakıyorum şöyle. Daha eşya dükkanını bile bilmiyorum ama adam akıllı.
Enemy slain.
Ne çekelim biliyor musunuz? Draktharr çekelim. Draktharr'ı çekelim abi.
Double kill. Killing spree. Shut down.
Bakalım nasıl olacak Draktharr.
It's for the guiltless.
Zırh delmemizi de aldık.
Middle turret is under attack.
Biraz karışık olmuş ama. Can'la ne yapıyor? Midde. Can'cığım geliyorum hemen. Cihan'cığım.
Ally slain.
Bak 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 bak. Burada hani adamı erittik lan, erittik.
I will not forget who I am.
First turret destroyed. You are unstoppable.
Görüşürüz. Gel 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 Blitzcrank gel.
People keep running into my
Gelmedi Blitzcrank.
Rampage.
Blitzcrank'in zaten çekeceği belliydi ya.
Ally slain.
Güzel. 2-3 hasar vurduk. Ben şu bir Jinx'i alayım geleyim ya. Alabilirsem. Bakalım Jinx nasıl? 2 4 4. Lan kapansana, kapanmıyor.
one step ahead of the pack.
Tamam, Jinx de öldü yani.
Unstoppable.
Altın çok çabuk kasılıyor bu arada. İtem eksikliğinden mi bana bu itemleri çıkarttırıyorlar? Lan şu kuşlara vuracaktım.
Enemy turret destroyed. Ally slain.
Şurada bir şey var mı?
Looking for a road.
Yok.
Top turret is under attack.
Yasuo buraya geliyor. Gel kardeşim.
Baron Nashor has spawned.
Neredesin? Aşağıya mı kaçtın? Gel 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 gel. Ne olursun ya. Midden karakteri bile hareket ettiremiyoruz. Of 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 of. Baron kesiyorlar. Siz kimsiniz lan?
Down. Double kill. Triple kill.
Atmadım ultiyi.
Legendary.
Baron'u da çalmış olduk böylelikle.
Team has slain Baron Nashor.
This blade never gets any lighter.
Yukarıda Jinx'i gördüm. Ama nerede? Şuraya bir tane daha totem bırakıp.
You are dominating.
Üf. Tek yedi. Tek tek.
I will not forget.
Legendary. Enemy turret destroyed.
Çok fazla vurmuyor muyuz ya? Baron'un orada adamların canları kalmadı. Hayır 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 hayır. Ya oğlum bu adamlar bana niye girmiyor? Biri bana açıklasın. Alacağım ya bu itemi, yapacak bir şey yok.
Just looking for a road home.
Ondan sonra şey çıkarız. Bu item neymiş? Basayım bakalım. Ya botun tamamıymış, tamam. Çok da işime yaramaz zaten bu zamana kadar.
I will follow this path.
Minyona tek atan Yasuo.
Legendary.
Hadi bakalım. Kılıç hareketlerine bak ya.
Enemy turret destroyed.
Bayılıyorum sana kardeşim.
Enemy turret destroyed.
Gel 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 gel.
Enemy slain.
Hadi be. EQ'yu koyduydum ha kafasına. Lan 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 oğlum minyona vur lan.
Enemy turret destroyed.
Minyonun çevresinden geçiyorum bir vuruş yapsın diye. Ananı satayım.
One step ahead of the past. I alone.
You're godlike.
Evet.
Double kill.
Burada da çok tatlı bir kill çıkardık.
You're legendary. Enemy turret destroyed.
Şöyle gel Yasuo abi. Kardeşim benim, ben minyonlarla alıp veremediğimde minyonlar diyorum, kulelerle.
Your team has slain the dragon.
Şurayı açsak ya babuş. Gelin mi? Garen. Oğlum. Şunu bir düzeltin ya. Artık getirin Türkiye'ye de ağız tadıyla oynayalım şu oyunu ya. Attıktan yarım saat sonra hadi bakalım. Eyvallah kardeşim ya.
You're legendary. Legendary.
Bizim master sağ tık.
One step ahead.
Suru yok musun? Aha Yasuo oynuyoruz şerefsiz.
Legendary. You're legendary. Ace. Enemy turret destroyed.
I will follow
Bak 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 hop.
Baron Nashor has spawned.
Çek.
Legendary.
Adamlar sur verdiler abi. 14 dakikalık bir maç. Çok tatlıydı. Çok güzeldi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize cici bakın. Görüşmek üzere.